E, ülkemizde hem de Orta Doğu genelinde e, savaşın bir hayli yükseldiği, tırmandığı bir dönemde bir Eylül Dünya Barış Günü'nün e, etkinliklerine e, hazırlanan e, halkımızın herhalde içinde bulunulan dönemin ve sürecin e, kritikliğinin farkında olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bu mücadeleyi, özgürlük mücadelesini bu kadar büyük bir fedakarlığa, büyük bir cefaya, büyük bir zulme rağmen görkemli bir direnişle sürdüren bir halk, belki de dünyanın politikleşmiş en ciddi derecede kendi içinde bulunduğu durumu analiz eden bir halk olarak tanımlamak yanlış olmaz. Bu nedenle halkımız nasıl bir bir Eylül çalışmasına ve etkinliğine hazırlandığımızı eminim ki bizlerden çok daha iyi biliyor, analiz edebiliyor, anlayabiliyor. Bu nedenle bugüne kadar yürütülen bu mücadelenin sonuca, zafere bu kadar yakın olduğu bir dönemde halkın ortaya koyacağı birliktelik, kitlesel eylem ve etkinlikler e, belirleyici derecede rol oynayacaktır. Bütün alanlarda özgürlük mücadelesinin bu kadar yükseldiği, e, bütün alanlarda gerçekten de çok coşkulu, kararlı, inançlı bir e, direnişin e, ortaya konulduğu bu dönemde halkımız da kendi özgür geleceğini kendi elleriyle çizmek istiyorsa çözümü her zamankinden daha fazla bir şekilde e, kitlesel boyutuyla ortaya koymak durumundadır. Bizler de parti olarak yürüttüğümüz çalışmalarda gerek Demokratik Toplum Kongresi ile gerek Halkların Demokratik Kongresi ile birlikte yürüttüğümüz faaliyetlerde bir Eylül'ü dört ana merkezde çok büyük e, mitinglerle, bölgesel mitinglerle, geri kalan yerlerde de e, çeşitli eylem ve etkinliklerle karşılamaya hazırlanıyoruz. E, Amed başta olmak üzere Van'da, Adana'da ve İstanbul'da büyük bir Eylül buluşmalarıyla e, halkların e, Orta Doğu'daki dizayn sürecinde kendi sözünü söylemesi gerektiğini bir kez daha bütün dünya haykıracağız. bir Eylül elbette ki Dünya Barış Günü'dür. Fakat barışın adil bir çözümden geçtiğini artık herkes çok iyi biliyor. Bu nedenle çözümü haykırmak, çözümü öne çıkarmak, çözüm taleplerimizi ve çözüm yöntemlerimizi ifade etmek doğrudan barışı savunmakla eşdeğerdir. Kürt halkı ve e, Türkiye'de birlikte yaşama, özgür yaşama konusunda hemfikir olan bütün halklar artık şunu çok iyi biliyor ki Kürt sorununda barış demek Kürtlerin kendi diliyle, kültürüyle Kürdistan'da kendi öz yönetimini kurabilmesinden geçiyor. Barış artık bunu ifade ediyor. Bu nedenle bir Eylül'de öne çıkacak olan şeyler bizler açısından Kürt halkının özgürlük talepleridir. Ve bu özgürlük taleplerinin diyalogla gerçekleşebilmesinin yolu ve yöntemi de artık netleşmiştir. Kürt halkı açısından muhataplık konusu bir tartışma e, Konusu değildir. Kürt halkının kendi siyasi iradesi ve muhatapları bu tarihsel mücadele içerisinde şekillenmiş, netlenmiş, netleşmiş ve devlet de A K P hükümeti de zaten bu muhatapları kabul ettiği için bu muhataplarla çeşitli zamanlarda ve düzeylerde müzakereler geliştirmiştir. Bu muhatapların içerisinde en önemli aktör olarak Kürt halkının tarihsel mücadeleyle var ettiği Sayın Öcalan üzerinde bir yılı aşkın bir süredir devam eden ve on üç yıldır İmralı'da kesintisiz süren bir işkence sistemi, tecrit sistemi varken bizlerin bir Eylül'de bunu öne çıkarmadan, bunu ifade etmeden barışı istiyoruz demesi ayakları havada bir söylem olacaktır. Bu nedenle Sayın Öcalan'ı tecritte tutan, Sayın Öcalan'ı halkla e, bağını koparıp e, itibarsızlaştırmaya çalışan, etkisizleştirmeye çalışan, imha etmeye çalışan bir politikayı eleştirmeden ve bu politikayı e, anlamsızlaştırmadan barışı istemek bir e, hayalden öteye geçmeyecektir. Ve bizler bir Eylül'de gerçekten barışı ve çözümü savunacaksak Sayın Öcalan'a yönelik tecriti artık dayanılmaz olduğunu, kat-, katlanılmaz olduğunu, savaş politikalarının bir e, devamı olduğu, savaşı körüklemek için bu tecritin e, dayatıldığını net bir şekilde her yerde ifade etmemiz lazım. Halkımız da meydanlarda, alanlarda Sayın Öcalan'ın özgürlüğünü isteyerek aslında barışa giden yolda en önemli talebi, talebi ortaya koymuş olacaktır. Bu nedenle bu bir Eylül'de gerek Suriye politikasında hükümetin savaş yanlısı tutumunu, gerek Kürdistan'da sürdürülen savaşın e, ortaya çıkardığı trajediyi hep bir arada işlemek durumundayız. Ve Kürt halkının da, Suriye'deki halkların da, e, Kürdistan'daki bütün halkların da, Anadolu'daki bütün halkların da hep birlikte ancak mücadele ederek özgürleşebileceğini bu bir Eylül'de güçlü bir mesaj olarak bütün dünyaya vermemiz gerekiyor. Bizler Suriye Kürdistan'ında e, halkın kendi özgür iradesiyle kendi özerkliğini inşa etmeye başladığı bu günlerde eğer oradaki kazanımlara sahip çıkamazsak Türkiye'de hiçbir halkın kendi özgür geleceğine artık sahip çıkamayacağını e, görmemiz gerekiyor. Bugün Rojava'da, Suriye Kürdistan'ındaki gelişme bütün ezilen halklar açısından son derece büyük bir umuttur. Özellikle Türkiye Sol Hareketi, Küba gibi dünyanın öbür ucundaki bir ülkedeki kazanımı bir moral motivasyon olarak ele alırken yanı başındaki e, Suriye Kürdistan'ındaki devrimi görmezden gelirse, oradan moral, heyecan almaz, oradan bir e, kendine destek olacak bir e, güç olarak e, görmezse e, bu büyük bir eksiklik, yanılgı olur. Oradaki kazanımı hem sahiplenmek hem oradan büyük bir moral almak gerekiyor. O nedenle bir Eylül'de Suriye'deki e, Baas rejiminin katliamlarına karşı çıkarken aynı zamanda e, Özgür Suriye Ordusu adı altında oradaki halkların farklılıklarını yok sayan Arap Sünni rejimi ve A K P rejimi ithal etmeye çalışan, tekçi rejimi inşa etmeye çalışan baskıcı politikalara da aynı zamanda eş zamanlı olarak karşı çıkmamız lazım. Biz ne Esad rejimine mecbur ve mahkumuz ne de orada e, halklar üzerinde yeni bir baskı sistemi kurmaya çalışan, Türkiye'nin de arkasında bulunduğu, Katar'ın, Suudi Arabistan, Amerika'nın desteklediği e, Özgür Suriye Ordusu, Ordusu adı altındaki toplama e, rejim e, muhalifi olarak kendini ifade eden güçlere mahkumuz. Üçüncü bir alternatif mümkündür ve o da halkların kendi öz iradesiyle Suriye'nin birliği içerisinde kendi öz yönetimlerini kurmasıdır. Dolayısıyla bu bir Eylül Türkiye'de bütün merkezlerde bu şiarlarla çözüm e, politikalarının, çözüm sloganlarının, çözüm taleplerinin öne çıkacağı bir e, bir Eylül olmalıdır. Tek başına barış söylemi, altı doldurulmamış barış çağrıları e, iyi niyetli de olsa maalesef ki gerçekleşmiyor, karşılık bulmuyor. Bu nedenle bu bir Eylül'ün e, şiarı demokratik çözüm olmalıdır. Tecrite de hayır, savaşa da hayır, demokratik çözüm, birlikte yaşam bizlerin bir Eylül'de öne çıkaracağı e, temel e, sloganlar ve temel söylemler olacaktır. Bu çerçevede bütün halkımızı bulunduğu her yerde e, gerçekten de e, çoluğuyla çocuğuyla en güçlü katılımı sağlayacak şekilde alanlarda ve meydanlarda olmaya davet ediyoruz. E, bizler de e, milletvekilleri olarak, e, blok e, temsilcileri olarak, B D P temsilcileri olarak, D T K, H D K temsilcileri olarak meydanlarda, alanlarda halkımızla birlikte olacağız. Ben de İstanbul'da Kadıköy e, İskele Meydanı'nda gerçekleşecek olan H D K'nın organize ettiği e, mitinge arkadaşlarımla birlikte katılacağım. Bu vesileyle e, bütün İstanbul'da yaşayan halkımızı, demokratları, yurtseverleri e, bir Eylül günü e, Kadıköy Meydanı'nda e, buluşmaya davet ediyorum. Aynı zamanda Amed'de, Adana'da, Van'da gerçekleşecek olan büyük mitinglere de halkımız en görkemli katılımı sağlayacaktır. Ben şimdiden e, bu mitinge e, katılacak herkese e, başarılar diliyorum. E, herkese saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.